Merhaba Game İs Troll kanalına ben Volkan. Bugün sizlerle Emily Wants To Play oyunun videosunu çekeceğiz. Ya bu oyunu bilmiyorum ama bir tane bebek varmış. Bu bebe saat saat bakacakmışız. Bakıcıymışız biz. Şu palyaço gelince hiç hareket etmeyeceğiz falan filan. Her neyse oyuna başlayalım. Oyun bayağı tehlikeliye benziyor ya. Bu nasıl bir sesler ya? Ses zaten korkutuyor. Loading. Hadi bakayım loading. Aha atıldı.
Hello?
Hello.
Your pizza's here.
Lan. Oha. Bu oyun bayağı tehlikeli ya. Bu nedir ya? Ya bu nedir yani? Sağ klik. O sağ klik lan. Bakalım. Look. Oha. Lan. Bu zoom yapıyor. Bu klik. Bu da fener. Hı, tamam. Ağlıyor lan bu. Ya çok korkunça benziyor. Lan. Ee, bakalım bir dakika. İlk önce bu salona bakalım. Lan. Bismillahirrahmanirrahim. Aa, palyaço. Hareket etme.
It's been over a month now, and the police still haven't found any leads on the bizarre death of a local couple.
Where is she? Kız nerede?
The couple was found lifeless in their living room as neighbors were jogging by.
Ben nereden bileyim kız ya?
The front door was wide open and the bodies could be easily Seen from the street. There were no signs of forced entry, and the police have ruled out
Lan. Aa, bu oyun nedir ya?
neither body had any injuries and the cause of death by the coroner.
Beyler oyun bayağı korkunç.
It seemed as though the residents were preparing to move. The police have yet to find any leads. The house has been boarded up while the investigation continues.
Beyler girelim mi? Girmeyelim. Bakalım şuna da.
In other news, a four-headed cat.
Bu neymiş? Ne? Ne nesi ya? Bizim fener bulmamız lazım ya. Ya neyse devam edelim.
Ever since we moved in, Emilyy started acting different. She really liked her old house, but we had to move. I guess it really stressed her out.
Aa, konuşuyor.
I don't know.
Yalnız bayan benim İngilizcem yok yani. Ya o nasıl bir oyun? Lan. Bizim evden daha güzel banyosu var lan. Bu ne ya? Ya biz şu odaya nasıl geçeceğiz? Lan. Aa, galiba saat doldu. Şimdi ne olacak? Aa, yine devam ediyoruz. Oyun galiba zorlaştı. Lan kapı mapı kapandı, ne oluyor? Ya nedir bu oyun ya? Aldı canımızı ya.
Bu diğer kapıyı kapat da.
Niye geliyorum? Yemeyeceğim.
O mutfak.
Hayır.
Hmm, mutfak.
Abimle oynuyorum.
Bu ne? Bu da bir not. Get an ev dur. Sakın kapıyı açma diyor. Pick up Emily's meat. Yalnız o kadar İngilizcem yok.
Ben içerideyim aşkım. Sen bana şimdi babamla babamla. Sevdayı
Ulan!
Allah.
Ananı satayım.
Ben hiç korkmadım.
Neredeydi lan bu bebek? Bu bebek neredeydi ya? Ulan. Yüreğime indi. Allah belanı verecek hayvan. Ya beyler hemen gidelim mutfağa. Aa.
No one will help us. No one can help us. This house had a basement in it.
Bu evden aşağıda mı in diyor ya.
We made a place for Emilyy down there.
Ya çok korkuttu benim oyun.
My husband hid the entrance so that no one could ever find it.
İnsek mi acaba aşağıya? Ne etsek?
Ölürsün.
At least Chester me. Chester, Palyaço, Kiki. Bunlar arkadaşlarıymış Emily'nin de. Bunlar canlandı mı? Ne oldu? Ev kırılmış. Ya atla ya. Aha lan lan lan. Meğersem oymuş ya. Neyse biz devam edelim. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Dakika dokuz dakika olmuştu. Devam edelim. Aa, feneri de aldık.
Ya bu tablo bu değil de bu bebek nerede ya? Aa, yine bu oda. Aha. Emilyy. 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 Hey Emilyy. Oğlum hareket etme lan. Biz bunu görünce hareket etmeyecek miyiz? Ne edeceğiz? Hadi git. Ulan Emilyy. Emily wants to play.
Allah.
Oh Emilyy. Hey Kings. Emilyy tüylerimi ürperttin. Ya korktum ya. Bu videoyu burada hadi ya devam edelim ya. Bu, bu, bu oyun zor ya. Saat on iki. Hadi bakayım Emilyy, neredesin Emilyy? Yaktın beni Emilyy. Oo Emilyy. Hey King. Oo, bilgisayar error vermiş. Please no. Ha?
Emilyy arkamızda.
Oh bro. <laughs> Hadi bakayım, hareket etmiyorum. Gel bakayım. Bekliyor. Hadi. Hadi sana bir selektör yakayım da git. Hadi kapattık işi, hadi git. Hadi. Hadi bak. Lan yol ver, hadi geçsin. Oo. Göz kapatıp atana kadar gelmiyor ya bu. Lan Emilyy. Lan dur. Yalnız bu Emilyy kafayı yemiş. Anlaşıldı.
Evet.
Hmm, bana kapı da atar. I take care of my friends. I make them pretty. Pretty'yi geçen görmüştüm okulda ya. Don't turn around. Gitme diyor. Bö. O dibimizde.
O aslında
Şşt. Lan tüyler mi ürperiyor o kız görünce? Allah belasını versin bu kızımın. Nasıl bir bebek musallat olmuş. Kaldık burada ya. Lan devam etti ya. Heh. Hadi at kapıyı. Burayı da at.
o.
Emilyy.
Aç kapıyı bak orada. Bak tam arkamızda.
My psychiatrist says I should start recording a log to help with my depression. He doesn't know it's all about Emilyy. I can't tell him anything about that. But I'll record myself anyway. Maybe it'll help.
It's been over a month now, and the police still haven't found any leads on the bizarre death of a local couple.
Bak bak şimdi bak bak girip geliyor bak. Bak.
Hareket etme sakın.
O.
The couple was found lifeless in their living room as neighbors were jogging by.
Oo.
The front door was wide open and the bodies easily seen from the street.
Hadi ya biraz daha gel.
There were no signs of forced entry, and the police have
Aa, tamam bu kadar yeter.
Bir, iki, üç.
ruled out burglary as a motive. Neither body had any injuries, and the cause of death cannot be determined at this point.
La cidden ya bu bela ya. La haydi. Hı.
It seemed as though the residents were
Alo.
Selektör yak.
preparing to move. The police have yet to find any leads.
Ya bu bebek nasıl gidiyor? Ben bunu anlamadım bir türlü ya.
The house has been boarded up while the investigation continues.
Hiçbir şey yapma.
In other news,
Selektör yaksa.
Aa?
a four-headed cat was
Bak tam arkamızda.
Gitti. Aa.
Televizyon kapandı.
Bu bir tane film vardı ya. Yaklaşınca elektrikler açılıyordu. Lamba yanıyordu falan filan. Yoksa Emilyy de mi bunlardan? Bunların cinsi farklı ya.
<laughs>
Biz en iyisi dışarı çıkalım.
Video çekiyor musun şu anda?
Ulan bu evde ne kadar küçük. Aa? Hmm, en sevdiğim.
Selektör yapıyorsunuz.
Bu geldiği zaman kikika diye gülüyor ya. Bu adam öldürür.
Kızım yapma. Korkuyorum.
My friends helped me. They love me. Beni sev. Oh, don't move.
Yani.
Oh beyler yeni bir not. Benim arkadaşlarım bana yardım ederler. Seni beni seviyor. Beni sev. Beni severler. Ee, burada ne diyor? Don't move. Palyaçoyu görünce hareket etmeyeceğiz. Aynen. Bu notu da okuduk. Saat birde kesin gelir. Aa. Bu ışığın kapanması açılması milleti korkutuyor. Çok feci. Don't look at her. Aa. Neredesin? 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 Ulan. Yüreğime indi lan.
Gözümün içine girdi lan.
Oh, oh.
Of.
Hadi bu oyunu da troll yapalım.
Abi, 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 abi.
Hemen Emilyy, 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 Emilyy.
Ha böyle döner ki buraya vurursan dikkat.
La bir şey olmaz.
Yedim yedim.
Bebeği korkutuyorsun beni sen.
Bu nedir ya? Saat on iki olmuş.
Sen neredesin?
Hala da bu bebek yatmadı.
Ana.
Sen de kapan. Oo, nereye?
Yedi. Aha buralarda çıkacak çıkacak.
O değil de yanlış yere girdik ya.
Değil mi?
Aha. Emily. Dı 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 dı. Bak selektör yapıyorum. Beyler bu oyunu troll yapalım. Hadi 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 baba baba. Hadi. Hadi lan. Hop hop. Hadi lan. Hadi bakmam. Oh hop hop. Cit. Ulan ulan.
Savururum.
Emily Emily Pameli Pameli Pameli. Ulan sana mı öleceğim lan? Buradan atlarım aşağı daha iyi. Hop. Sen neredesin?
Geliyor şeytan.
Ja.
Şeytan geldi şeytan.
Oo, bunların ikisi de saldırıyor ya. Bunlar kankiymiş meğersem. Her neyse bu videoyu burada bitirelim. Herkese iyi günler, iyi akşamlar, iyi sabahlar diliyorum. Abone olmayı unutmayın kanalımıza, iyi günler.